Herkese merhaba. Hola canlarım, ben geldim. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Cayır cayır yanan bir Mersin gününden size <laughs> selamlarımı gönderiyorum. Haziran ayına bomba gibi ateş ateş alev alev girdik. Küresel ısınmanın etkilerini görüyoruz maalesef. Ama bunun hakkında şu an yapabileceğimiz tek şey daha bilinçli olmak. Her neyse, bu çok farklı bir seri olacak. Bunun ismine Cep Sohbetleri demeye karar verdim. Aslında ayaküstü atıştırmalıklar da olabilir. Bilmiyorum. Tam olarak ismini aklımda kesinleştiremedim. Ama yine de bunu paylaşmaya başlayacağım. İki isimden de anlaşılacağı gibi çok kısa sürecek bir podcast olacak. Sadece size azıcık farkındalık katmak amacım. Evet, bugün büyük bir soruyu tartışacağız. Aslında kendinize belki de hiç sormadığınız bir soruyu size birkaç dakika düşündüreceğim bugün. Ancak unutmayın, bu sorunun kesin, net, doğru bir cevabı yok. Amacımız sadece az önce de dediğim gibi biraz farkındalık kazanmak. Hazır mıyız? Arkanıza yaslanın. Evet, bugün Immanuel Kant'tan bahsedeceğiz. Hatta onun büyük bir sorusu var. Kant'ın büyük sorusu şu: başka dünya var diye mi iyi ve erdemli olmalıyız? Yani iyi bir insan olmamızın sebebi ölümden sonra bir ödül ya da ceza beklentisi mi olmalı? Bir düşünelim bakalım. Düşünmenizi istiyorum. Siz öteki dünya için mi iyi ve erdemli olmaya çalışıyorsunuz? Ya da öyle olması gerektiğini düşünüyorsunuz veya içinizde farklı bir görüşünüz var mı? Bu konuya birkaç farklı açıdan bakacağım sizin için. Öncelikle tabii ki her şeyin en başında konunun dini bir perspektifi var. Birçok dinde iyi ve erdemli olmanın nedeni ölüm sonrası yaşamda ödül almak veya cezadan kaçınmak olarak gösteriliyor. Örneğin dinimiz İslam'da Allah'ın rızasını kazanmak, Hristiyanlıkta cennete gitmek, Hinduizm'de ise karma yasası gibi. Bu ahlaki davranışlarımızın bir tür garanti altına alınması anlamına geliyor aslında. Siz sokaktan geçerken birine yardım ettiğinizde bunun altındaki amaç sadece yardım etmek mi? Ya da dilenen birini gördüğünüzde, Allah rızası için diye dilenen birini gördüğünüzde o kişiye verdiğiniz sadaka veya para veya yardım bilinçaltınızda öteki dünya amacı mı güdüyor? Bunu düşünmenizi isterim şu an.
Felsefeciler bu konuya farklı yaklaşıyor. Kant diyor ki, iyi ve erdemli olmalıyız çünkü bu ahlaki bir zorunluluktur. Başka bir dünya olup olmaması önemli değil. Doğru olanı yapmak başlı başına değerli. Tabii ki seküler yanı, yani dini olmayan bir bakış açısı var. Bu perspektife göre iyi ve erdemli olmak, toplumsal düzeni sağlamak, insan ilişkilerini geliştirmek ve bireysel mutluluğu arttırmak için gerekli iyi ve erdemli olmak. Başka bir dünyaya gerek yok. Çünkü iyi olmak bu dünyayı zaten halihazırda daha yaşanabilir kılıyor. Son olarak ise bazı insanlar pragmatik bir yaklaşımı benimsiyor. İyi ve erdemli olmak günlük hayatımızı daha kolay ve daha mutlu kılıyor. İnsanlar bize güveniyor, daha iyi ilişkiler kuruyoruz ve toplumda daha iyi bir yer ediniyoruz. Evet, size bu birkaç farkındalığı kattığıma göre bu podcast'in sonucunda iyi ve erdemli olmak için farklı nedenlerimiz olabilir. Kimi için dini inançlar, kimi için felsefi zorunluluklar, kimi içinse toplumsal ve bireysel faydalar. Önemli olan erdemli olmanın herkes için bir değer taşıması. Umarım bu anlatım konuyu daha anlaşılır kılabilmiştir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dinlediğiniz bu podcast'in altına veyahut hashtag podcast'in yeni delisi Instagram hesabımda da bana DM'den yazarak görüşlerinizi bildirin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.